Ah, vallahi ben deneyeceğim Fezacığım. Bu merak beni öldürüyor için için.
Aman Feyyaz abi ya, yapma Allah'ını seversen. Abi bak bir şey olur filan. Sonra burada tek başıma ne yaparım ben abi? Patlarım ya sıkıntıdan. Abi kendine acımıyorsan bana acı ya.
Hadi tuvalet işini hallediyoruz da cidden yani ufak bir pırt durumunda ne olacak? Bunu öğrenemedikten sonra astronotluğun ne manası var ki?
Ya abi gelmişiz işte uzaya, bak keyfine ya. Ne uğraşıyorsun pırtla zırtla mırtla ya.
İnsanlık bunu merak ediyor Fezacığım. Eğer dönünce biri kahvede sorarsa ne cevap vereceğim? Tüh senin astronotluğuna diye yüzüme tükürmezler mi?
Ya uzaya çıkmış adamlarız Feyyaz abi. İnsanlar küçük bir pırtı mı merak edecek ya?
Bu insanlık için küçük, benim için büyük bir pırt Feza. Er geç gelecek bu. Kaderinden kaçamazsın. Bana bir şey olursa kahvedeki sandalyeme çiçek koyun. Her okey atışınızda adımı anın, adımı.
Ya söyleme abi öyle şeyler ya. Abi ağlatacaksın beni ya.
O zaman haydi gemiye dönelim.
Dönelim abi.
Lan, lan ipin öbür ucunu gemiye bağlamadın mı Feza?
He, ipin öbür ucunu gemiye mi bağlıyorduk abi?
Yok, Haydar emminin köpeğinin kuyruğuna bağlıyordun. Hay Allah'ım ya, senin yüzünden kim bilir nerede şimdi Feza. Yaktım çıranı, kaçma gel buraya.
Abi abi dur ya.
Gel buraya, kaçma.
Abi ne bileyim ben.
Gel, kaçma buraya.
Abi kaçmıyorum ki zaten. Abi dur.
Kaçma gel. Lan yakalayamıyorum da.
Abi ya.
<laughs> Oğlum sonsuza dek uzayın derinliklerinde mi gezeceğiz biz şimdi?
Abi sonsuza dek gezmeyeceksin ki. Elbisedeki hava bitene kadar.
Heh, sağ ol Fezacığım, acayip moral oldu bu. Baştan söyleseydin ya şapşaloz. Gel buraya. Aha, vuramıyorum da. Gel, kendin bana vur çabuk, ben sana vuramıyorum.
Abi ya.
Ah.
Ya
Lan ne oluyor?
uydu olduk abi, uydu.
Oğlum ben delikanlı adamım Feza. Kendime uydu olmuş dedirtmem. Of başım döndü be.
Ya Luna Park gibi düşün abi.
Bak şimdi tam zamanıdır Feza. Ben pırtı salıyorum. Nasılsa artık kaybedecek bir şeyimiz kalmadı. En azından insanlık bu büyük sorunun cevabını öğrensin. Astronot kıyafetinde pırt yapınca ne oluyor? Ölürsem bir kahraman olarak öldüğümü herkese söyle Feza.
Abi gözünü seveyim yapma abi. Abi çok tehlikeli.
Yapmazsam ya meraktan ya da karnımın ağrısından çatlayacağım Feza. Elveda Feza. One, two, three. Oh.
Feyyaz abi. Feyyaz abi. Abi ne yaptın? İyi misin abi?
Oğlum hep bu kuru fasulye haplarından oldu. Uy.